Halktan uzak kalırsan.
Yani şöyle bir şey diyorum. Şimdi bir elemanınız var sizin. Hırsızlık, yani eli uzun mu diye yani korkuyorsunuz acaba, veya yeni aldığınız eleman, bir test etmek istiyorsunuz. Dolayısıyla e, sizin de bir oğlunuz var hani ve bu elemana çok güveniyor. Baba yapmaz o falan diyor böyle. Bugüne kadar yapmadı ki falan. Oğlum diyorsunuz yani yapabileceği bir alan açtığında mı yapmadı? Hani bir yokladın mı? Yoksa hani sistem çok kapalı, adam zaten para alacak hiçbir şey kalmamışsa dürüst kalmaya mecbur. Çünkü çalamıyorum ki yani. Vardı da mı çalmadık diyecek adam biraz konuştursan. Oğlum biraz ortaya para bırak. Yanlışlıkla bir sefer yani parayı fazla ver mesela. Yani dürüst mü? Sayıp ya bana bunu fazla vermişsin. Birkaç böyle yemle onu. E, bak bakalım yani gerçekten dürüst olup olmadığını görelim diye. Şimdi buradaki mekanizmayla aynı. Yani önüne siz şey açmadığınız zaman e, alternatif, onun yani doğrusunu yapmaktan gayrı bir seçeneği kalmadığı zaman sınanmış olmuyor. Belki de böyle biriyle siz o, o emekli olduktan sonra konuşuyorsunuz. Efendim holdingden hiç para aşırdın mı diyorsunuz. Abi ne mümkün, adamların sistemi sağlamdı. Bulsam hiç yani affeder miydim diyor. Meğer adam yani amansız hırsızın tekiymiş ama sistem korunaklı olduğu için bir şey çalamamış. Bak gördün mü, iradesini ortaya çıkaracak ortam yaratmadığınız için iradesi, kötünün iradesi içinde saklı kalmış. Dolayısıyla Cenab-ı Hak eğer kötülükten yana irade kullanacaksak onu ortaya çıkarabileceğimiz ortamı yarattı bizim için. Ben bunu bazen şeye benzetiyorum. Yola kamerayı koymuşlar, şaka yapıyorlar bunlar da. Ben şaka kamera şakasından irade düşünce deneyi oluşturdum. Şimdi adam geliyor, yürüyor, yerde yüz dolar. Az para değil. Duruyor, bakıyor. Etrafa bakıyor. Kimsecikler yok. Bir şey düşürmüş gibi yapıyor. yüz doları atıyor cebine. Sonra da gidiyor. üç beş adım iyice gidiyor. Gidince orada sokağın başında durduruyorlar. Aa, efendim işte bir yerde para buldunuz mu falan diyorlar. A, anlıyor, ha yüz dolar kamera şakasıydı falan, utanıyor. <clears throat> Bir başkası yine alıyor, bir başkası yine alıyor. Bir tanesi de geliyor, parayı görüyor yerde. Parayı alıyor, etrafa bakıyor. Orada arkası dönük bir çöpçü vardı yani bu düzenekte. Ona gidiyor ve ona ben diyor yerde böyle para buldum diyor. Artık bu an itibariyle adamın dürüstlüğünü siz izlerken anlıyorsunuz. Çünkü başkasına artık götürdü verdi. Onlar kameracılar yine geliyorlar. E, bravo diyorlar. Yani biz bir sosyal deney yapıyorduk falan. Tebrik ederiz falan. Adam memnun oluyor. Eminim içinden diyordur iyi ki almadım ya. Kamera var.
Falan. İşte şeyler de öyle. Ahirette iyi pozisyonda ama iyi ki almamışsınız diyenler. Şimdi ben bunu diyelim ortaokul öğrencilerine anlatıyorum. Sonra diyorum ki şimdi diyorum Matrix'te diyorum veya bu yeni o şey düzenleri neydi?
Metaverse.
Metaverse. Diyelim ki Metaverse'te böyle bir şey ayarladık. Sizi sistemi bağlayacağız size. E, sistemin içine alacağız. İçine aldığımızdaki hikaye oradan başlayacak. Yani rüya gibi birden oradan başlayacaksınız. Rüyanızda yürüyorsunuz. Rüyada yürürken insan gerçekten ayırt ediyor mu? Etmiyor. Yürürken yerde göreceksiniz. Aynı buradaki gibi yüz doları göreceksiniz. Ee, biz sizi yoklayacağız. Hemen baştaki öğrenciye soruyorum. Ne yapardın sen olsan? Hocam ben o parayı hani çöpçü vermişti, ben onu yapardım. Aferin. Ona diyorum ki o da aynı. Ona diyorum. kırk tane öğrenci var. kırkına da soruyorum. Hepsi o götürüp çöpçüye veren adam gibi dürüst çıkıyor. İnanır mıydık? Veya inansak bunun bir şeyi var mı? Yani anlamı var mı? Abes bu yani. Çünkü kendi iddiasına dayandırıyorsun iyiliğini. Hani var ya diyor ki nasıldı o kadının şeyi tek başına şey geçerlidir hukukta. Bugün bir saçma bir şey var ya.
Beyan
Yani kadının beyanı esastır diye. Yani bunun gibi e, gayri hukuki bir şey olur değil mi? Adam diyor ki ben böyleyim ama gerçekten öyle miyi nasıl ortaya çıkaracağız? Çocuklara diyoruz ki var mısınız? Sizi işte getirdik bugünkü şeyde, eğlenceli de bir şey. Metaverse'e alacağız şimdi. Oradan siz kendinizi şey yapacaksınız. Orada göreceğiz. Biz de sizi buradan izliyor olacağız. Çocukların akıllı bunlar. İlk sordukları soru şu. Hocam biz siz bu sizin kafamıza takacaksınız ya bu şeyleri. Biz kendimizi birden o rüyadaki gibi orada bulacağız ya. Buradaki bu konuştuklarımızı hatırlayacak mıyız diye soruyorlar. Biz de diyoruz ki yani hatırlayacaksanız oraya niye alıyoruz sizi? Değil mi? Yani sizin iradenizin etki altında olmayan saf iradenizi görebilmemiz için bundan yalıtmamız lazım. Bu benziyor mu bizim içinde bulunduğumuz modele? Yalıtılmış اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. O bilgaybi dediği bir baloncuk içinde bulunduğumuz gayb ortamı. Doğrudan etkenlerin bizi imana zorlamadığı bir ortamdayız. Sadece iman edersek dürüstlüğümüzle iman edeceğimiz. Aklederek sırat-ı müstakime tutunursak bunu irademizle yapacağımız bir ortam. Ama bizi zorlamıyor hiçbir şey. Çocuklar diyor oraya girince hatırlamayacak mıyız hocam burayı? He.
Biri diyor hocam ben e, biraz rahatsızım şimdi girmiyor. Öteki ben de ben de vazgeçiyorlar. Çoğu اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا. Çoğu yüklenmekten vazgeçti. Kalsın biz, biz gelmeyelim, bir almayalım dediler. فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا. Az sayıda bazıları hocam biz varız dediler. وَحَمَلَهَا الْاِنْسَانِ. Onlar bu varlık alemine insan diye geldiler. Biz böyle bir geçmişten geliyoruz. Bu hissettiğimiz irade, bu özgün, bu koskoca zifiri alemdeki apayrı yanımız, varlığımız öyle birilerinin dediği gibi rastlantısal, kazara oluşmuş şey değil. Son derece özgün, ahseni takvim üzere varlıklarız. Dolayısıyla her tarafımız kamera altında. Ama hiç, hiçbir kamerayı göremezsiniz, deşifre edemezsiniz. Ve içeri aldığımızda bir bakıyoruz ki geliyor, yüz doları görüyor, hop cebe atıyor. Sıradaki hop cebe atıyor. وَكَانَ الْاِنْسَانُ ظَلُومًا جَهُولًا. Sonra bir tanesi çıkıyor, aynı burada bize söz verdiği gibi, اَلَسْتُ بِرَبِّكُم'daki gibi, قَالُوا بَلَا dediği gibi dönüyor, paranın sahibini arıyor. Diyor ki bunun bir şey daha soruyor yalnız çocuklar. Diyorlar ki ben o parayı almanın doğru, yani almanın cebe atmanın yanlış, o paranın sahibini aramanın doğru olduğunu bilebilecek miyim? Bu da önemli. Bu olmazsa olmaz. Bugünkü dersimizin konusu buydu. İçimizdeki kalibre fıtratımız olmasaydı biz para almak doğru mu? Yani, yani yerine götürmek mi yanlış? Bunu ayırt edemeseydik sınanıyor olmazdı. Hayır, onu bileceksin. O paranın sana ait olmadığını, sahibini bulmanın doğru, sıdk üzere bir davranış olduğunu fıtratın sana söyleyecek. Cebe atmanın utanç verici olduğunu çok iyi bileceksin. Hatta o kadar ki ileride kameralar ortaya çıktığında başını eğeceksin. وَبَدَا لَهُمْ مَا كَانُوا يُخْفُونَ مِنْ قَبْلِ. Önceden sakladıkları, nasıl ölürken utanç içerisinde ölüyorlarmış kafirler, fasıklar, münafıklar. Önceden o işte sakladıkları bütün dürüst olmayan yanlarını, hıyanetlerini bir anda dışa vurunca utanç içerisinde kalıyorlar. Kameralara yakalanmak gibi, ya kameram vardı. Abi diyor yayınlamayın diyor ya. Ya diyor, yani aldık diyor hasbelkader. Yani ben diyor tanınmış bir insanım veya işte şeyliyim ne bileyim. Öyle aslında çok da alasım yoktu, etrafta kimse yoktu falan. Neyse gel diyorlar, gel yani.
Hep senin böyle söylerler. Hani melekler böyle mazeret dileyenleri ayetlerde ya neyse hep, hep böyle konuşuyorsunuz. Geç bakayım buraya. Uyaranlar gelmedi mi size? O cehenneme girerken boş boş konuşanlara melekler Elem ye'tikum rusulun minkum yekussûne aleykum âyâti rabbikum ve yunzirunakum liqâ'a yevmikum hâzâ. Bunları o kabil sözlerdir yani. Gelip uyarmadılar mı sizi peygamberler şeyler? Oo deyip yani bunların nasıl bir cürüm ile elqiya fi cehenneme kulle keffârin anid, inat ve küfürle yolu ısrarla Cenab-ı Hakk'a diklenerek tamamladıkları o kadar belli ki hiç acınacak halleri yok. Cenab-ı Hak bizi öyle bir akıbette olmaktan muhafaza buyursun.